Hayat sevinci ne mala, ne mülke, ne zamana, ne mekana bağlı. Hayat sevinci duygu ve düşüncelerine bağlı. Duygu ve düşüncelerin mekanına Hayat Sevinci adlı kanalıma hoş geldin. İsmim Ebrar Demir. Kaybetmiş olduğun hayat sevincini bulabilmen için bugün yeni bir bölümle karşındayım. Bu aralar podcastleri dinledikten sonra geri bildirim yapan çok çok kardeşlerim oldu. Gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana çok iyi geliyorlar. Özellikle bugün Dünya Kadınlar Günü'nde şöyle bir mesajla uyandım. Birkaç gündür eşine küs olan bir kardeşimiz bu podcast'i dinledikten sonra, bu derken küsmelerden vazgeçtiğim o gün gibi bir adı vardı. Başlığını tam net aklımda değil. Bu podcast'i dinledikten sonra eşiyle barışmış ve barışmasıyla yetinmiyor. Bundan sonra da küslüklerimi fazla uzatmamaya karar verdim. Tıpkı sizin gibi Ebrar Hocam demiş. Bu mesaj beni o kadar sevindirdi, o kadar heyecanlandırdı. Çünkü içimizdeki oluşturduğumuz huzur, barış, etrafımıza da yansıttığımız şeyler işte bunlar. Bu sebeple içlerde oluşan huzur, barış çok olsun ki etrafımızda gördüklerimiz de bu yönde olsun. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Bugün senin için hazırladığım podcast bölümünde güzelliğine güzellik katacak üç şey sundum. Zaten güzel olduğunu biliyorum ve bu bölümde sayacağım üç şeyle çok daha güzel olacağını da biliyorum. Keyifli dinlemeler. Bu yeni bölümde de tekrar bir araya geldiğimiz için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum dinlediğin için şu an. Bu güzellikle ilgili konuyu Yalova'da ele almaya karar verdiğimi çok çok iyi hatırlıyorum. Bir güzellik merkezi açılmış orada. Nedir bu diye sordum komşulara ve dediler ki bilmiyor musun dediler, Instagram'da milyonlarca takipçileri var ve kendinde sevmediğin şeyleri estetik ameliyatla değiştirebiliyorlar şeklinde. Ve birden çok çok fazla ilgi gören bir alan olmuş ve her yerde artık bu merkez açılmaya başlamış. Bu benim daha önce gözlemlediğim şeyin altını çizen bir durum oldu. Çünkü Düşünceler, değerler yüzeyleştikçe sorun çözümünü de bu düzeylerde arıyoruz. Gerçek kaynağında aramıyoruz. Bu sebeple de insan bedeninde görüp değişiklik yapma isteği oluşuyor diye düşünüyorum ben. Çünkü sevmenin, sevilmenin, dışarıdan kabul görmenin bedenindeki oluşumuyla alakası olduğunu düşünüyor. Bunu bir yol olarak görüyor. Oysa bedeniyle hiçbir alakası yok. Çünkü güzellik herkes için değişen bir şey. Benim için güzel olan senin için güzel olmayabilir. Senin için çok güzel birisi olan benim için güzel olmayabilir. Ve güzellik, hani Aşık Veysel demiş ya, güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa. Biraz daha derinlerine girmemiz lazım. Gerçekten benim sevdiğim şeyler ne? Benim hayatımda istediğim şeyler ne? Sadece yüzeysel değil de derinine bakarak aslında güzelliğimize güzellik katabiliriz. Çünkü eminim sen de deneyimlemişsindir. Yanında çok güzel bulduğun birisi var ama bir şey söylüyor ve sana bu itici geliyor. Daha sonra onunla görüşmekten hoşlanmıyorsun. Hatta o kişi senin gözünde o kadar güzelken birden artık güzel olmayarak görüyorsun o kişiyi. Artık gördüğünde o çok güzel bir varlık değil de hoşlanmadığın, yanında bulunmak istemediğin bir his yaşıyorsun içten içe. İşte bu yüzden güzelliğimizi kendimiz oluşturabiliriz. Çünkü beni insanlara bağlayan şey, beni sevdiren şey, sevmemi sağlayan şey güzellikler değil. Hayır, daha fazla duygularım, düşüncelerim, değerlerim, bütün bunlar beni güzelleştirebilir. Ve bugün seninle güzelliğine çok daha fazla güzellik katacak üç şeyi ele aldım. Seni daha güzel yapacak birinci şey düşüncelerin. Senin düşüncelerin senin eylemlerini belirliyor. Senin düşüncelerin senin duygularını belirliyor. Senin düşüncelerin senin etrafındaki insanların sana olan ilgisini de belirleyebiliyor. Eğer kıskançlıkla, nefretle, alınganlıkla yola çıktıysan bu düşünceler senin dışına yansıyacak, ister istemez eylemlerinde görünecek, duygularında görünecek, yüz ifadenle bunu belirteceksin zaten. Ve bu etrafındaki insanlardan soğutacak seni belirli bir zaman sonra.
Daha sonra istediğin kadar ameliyat ol, istediğin kadar zaten biliyorsun, kesin görmüşsündür, estetik olup çok daha güzelleşme isteğiyle o kadar çirkinleşmeye giden insanlar oluyor ki, çirkinleşmek derken artık yüzünün kendisine ait bir şey olmadığını görüyoruz ve artık böyle insan dışı bir varlık gibi geliyor gözümüze. Ama o kişiye sorsan buramı da düzelteyim, bunu da böyle yapayım, bunu da böyle yapayım. Bu tamamen yetersizlik hissinden doğan şeyler. Yetersizlik hissi beden algımı etkilediyse o zaman kendimle memnun olmayacağım. Sürekli bir yerlerimi değiştirmeye çalışacağım. Ama buna gerek yok. Düşüncelerimi değişerek kendi eylemlerimi, duygularımı, geleceğimi, insanlara olan bağımı değiştirebilirim. Bu sebeple düşüncelerimi bana ait sanki böyle mutlak gerçeğim gibi görmemem gerekiyor. Bazı düşüncelerimi elemem gerekiyor. Mesela durup dururken aklıma şöyle bir fikir geldi. Gördün mü ne kadar güzel bak, onun parası var, onun arabasına bak ya ne kadar güzel, gördün mü? Benim yok işte. Bu düşünceyi hemen elim, onu gerçeğim olarak kabul etmek zorunda değilim. Bu düşünceyi önce bir tartıp biçmem lazım. Ya onun arabası varsa, onun çok hoş bir yüzü varsa ne kadar güzel. Allah bağışlasın, Allah korusun, Allah daha fazlasını versin. Allah taşıyabildiği sürece ona daha çok versin. Ama bu benim içimde güzel bir şey oluşturduğuna göre demek ki benim de hoşuma gitti. Rabbim bana da taşıyabileceğim bu kadar güzellikler versin inşallah. Dua olarak alabilirim. Hem onun için dua etmiş olurum, hem benim için dua etmiş olurum. Bu düşünceyi güzelleştirdikten sonra bana güzel bir duygu olarak geri gelecek ve kendimi çok iyi hissedeceğim. Zaten bizim o çok güzel gördüğümüz insanların da olumsuz yönleri var. Her zaman var. Mükemmel bir şey yok bu dünyada. Geçenlerde bir yazı okumuştum. Hani böyle çok güzel olarak görünen, dünya çapında bilinen sanatçıların aslında ne kadar belirgin olumsuz şeyleri olduğunu böyle kocaman bir listeydi. Mesela Marilyn Monroe'nun kırk kırk iki beden kıyafet giyinmesi. Ha, nasıl yani o güzel gözümüzde büyüttüğümüz kişi? Ya da bir, bir sanatçının hatırlamıyorum kim olduğunu, ayak parmağında altıncı bir parmağının olduğu. Ya da Madonna'nın o orta dişlerinin böyle birbirinden ayrık olması. Bunlar aslında sende olsa, kimde olsa belki de rahatsız eden bir şey olurdu.
Demek ki o çok gözümüzde büyüttüğümüz insanlar aslında mükemmel varlıklar değil. Benim gibi, senin gibi, hepimiz gibi. Dolayısıyla güzelleşmenin yolu bedenin güzel görünmesi değil. Bedenin istediği kadar güzel görünsün, istediğin kadar bıçak altına yat. Kendi düşüncelerini güzelleştirmeden sonra bedeninde istersen yüz bin kere değişiklik yap, yine kendine güzel görünmeyeceksin. Dolayısıyla güzelliğine güzellik katabilmen için önce düşüncelerinden başlamanı tavsiye ederim. Bütün düşüncelerini güzelleştirebilirsin. Ki insanız, olumsuz düşüncelerimiz olacak, kıskançlık hislerimiz olacak, hoşlanmadığımız bir sürü şey olacak. Biz bu düşünceyi tartarak istediğimiz düşünceyi onun yerine alabiliriz. Bu güzel düşüncelere tutunabiliriz. Böyle varlıklarız, Allah'a şükürler olsun. Bu yüzden melek olmaya çalışmamıza gerek yok. Bazı aramızda bazıları var mesela, olumsuz düşüncelere asla izin vermiyor kendisine. Ben böyle düşünemem. Ben nasıl böyle düşündüm? Hayır, böyle düşünebilirsin. İnsansın. Güzel yönlerinde var, olumlu, olumsuz yönlerinde var. Ve bu düşüncelerle ne yaptığına bağlı. Bu düşünceleri alıp yerine güzel düşüncelerini koyup bu güzel düşüncelerle yola çıkmaya karar verebilirsin. Tekrar tekrar karar verebilirsin. Ve asıl insan olmak da bu. Hazreti Adem'den öğrendik zaten insan olmanın ne olduğunu. Merakla, gözümüze parlak gelen şeylerle, cazip gelen şeylere yönelebiliyoruz. Ama tövbe ettikten sonra tekrar insan olabiliyorum ve Allah'a en iyi şekilde kulluk edebiliyorum. Diyelim ki düşüncelerimizi değiştirdik. Beni yıpratan olumsuz düşüncelerimin yerine güzel düşünceler koyabildim. Hemen fark edeceksin ki daha bir güzelleştin. Çünkü insanlar senin yanında olmaktan zevk almaya başlayacak. Etrafındaki insanlara iyi geleceksin. O zaman iyi geldikçe daha fazla seninle bir arada olmak isteyecekler. Bunlar hep birbirinin ardından çorap söküğü gibi deniliyor ya, hani çorap söküğü gibi daha da güzellikleri çekecek senin hayatına. Seni güzelleştirecek ikinci şey konuştukların şeyler. Aslında düşündüklerin konuştuklarını da belirliyor. Hani neyse fikrin odur zikrin dememişler boşuna, atalarımız öyle dememiş boşuna. Tekrar tekrar düşündüğün şeyler bir bakmışsın dilinden de çıkıyor. Artık normalin haline gelmiş. Aslında dünyamızı kendimiz oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz düşüncelerle sözlerimizi belirliyoruz ve bu sözler bana çok normal, gayet iyi geliyor. Çünkü düşüncelerimden farklı bir şey değil.
Ama başkasının konuşması biliyorsun sen de aşırı şekilde korkutucu geliyor. Bu insan nasıl böyle konuşur? Nasıl böyle şey söyler? Nasıl etrafındaki insanların duygularını hiç görmeksizin, umursamayıp nasıl bu cümleleri kurabilir? Şaşkına dönüyoruz. Neye uğradığımızı şaşırabiliyoruz. Çünkü bu kişi için bu düşünceler içinden gelmiş ve bu sözleri kullanması çok normal. Ve kullandığımız sözler aşırı şekilde beni etkiliyor, seni etkiliyor. Aslında bizim oluşturduğumuz dünyayı etkiliyor. Bir deney vardı biliyorsunuzdur. Hani üç tane kavanozun içine pirinçler koyup bu pirincin üzerine geçecek kadar su koyup bir ay diye hatırlıyorum ama birkaç ay da olabilir. Deney yaparken işte birinci kavanoza güzel sözler söylenilen bir test, ikinci kavanoza küfür gibi kötü sözler kullanılan ve üçüncüsünde de hiç dikkate bile alınmayan, yani kabul görünmemesini, hani yanından geçip ilgi göstermediği bir kavanozu ele alan bir test ve sonuç şunları gösteriyor. Birinci kavanoz, güzel sözler söylenilen kavanozda hiçbir küf veya olumsuz anlamda görüne, görünen, gözü bozan hiçbir şey yok. Gayet güzel, bembeyaz pirinçler hala beyaz, su da temiz, birazcık sarılaşmış zaman geçtikçe. Ancak daha yakından bakıldığında kötü kokmayan, kötü olmayan bir durum. İkinci kavanozda kötü sözler söylenilen baya baya küflenmiş olduğu görünüyor. Siyahlıklar oluşmuş, su oranı ciddi anlamda azalmış ve bakılmayacak hale gelmiş. Ama en kötüsü de üçüncü kavanoz. Hiç dikkate bile alınmamış bir kavanoz ve kabul görmemiş, ilgilenilmemiş. Demek ki kötü, yani bu araştırmadan bu da çıkıyor. Kötü söz söylenilen kavanoz daha iyi durumda kabul görmemiş, dikkate alınmamış kavanozdan. Çünkü bu kavanoz artık sırf küflenmemiş, beyazlıklar, siyahlıklar hiç bakılamayacak bir hale gelmiş. Yani en kötü durumda olan kavanoz. Ve bu sadece sözlerle oluşturulan, gözler önüne serilen bir deney. Ve görüyoruz ki kullandığım sözler çok çok önemli. Benimle bir şeyler yapıyor. Aslında bedenim de neticede ben insan olarak yüzde seksen sudan oluşuyorum. Ve ben de sudan oluştuğum için benim sözlerim de içimdeki suları, içtiğim suyu, içimde bulunan suyu etkileyen bir durum.
Ve bu durumu da mercek altına alan araştırmalar var. O kadar ilginç ki suyun kristalleri değişiyor, suyun formu değişiyor hangi sözü kullandığıma bağlı. Dolayısıyla insanı güzelleştirebiliyor, çirkinleştirebiliyor. Ve güzel çirkin derken belki de anlamını değiştirmemiz gerekiyor. Güzel, Allah ya vermiştir o güzelliği ya vermemiştir. Öyle bir güzellik yok. İnsan kendisini iyi hissediyorsa bir insanın yanına, o insan bana güzel geliyor, iyi geliyor, iyi hissettiriyor. Güzelleşebiliyor. Herkesin gözünde güzelleşebiliyor birden. Dolayısıyla konuştuklarımıza dikkat etmemiz lazım. Ben konuşmamı insanları kırmak için mi kullanıyorum? İnsanlara iyi gelmek için mi? Konuşmalarımı yalan dolan üzerine mi kurguluyorum? Yoksa Allah'ın gönderdiği mutlak gerçekler üzerine mi? Ben sözümü boş laflar konuşmakla mı geçiriyorum? Yoksa sözlerimi anlamlı şeyleri ele alarak, ara yaparak, iyi gelerek, barış için, huzur için mi kullanıyorum? Bunlar da güzelliğine aşırı derecede güzellik katabilen şeyler ve güzelliğine güzellik katacak üçüncü şey de enerjin. Enerjini ne için kullanıyorsun? Mesela gün içerisinde belirli kapasitede bir enerjimiz var. Bu doğru ve sabah uyandığımız an bile ne giyinsem, bugün hangi renkleri tercih etsem, bugün hangi ayakkabıları giyinsem, bugün hangi yolu gitsem, hangi ceketimi giyinsem, bir sürü enerjimi alan şeyler var ve bu giyinme konusu ayrı bir konu. Hadi bunu bir yana koyduk. Bir de içimizde oluşan blokajlar var. Affedemediklerimiz, oluşturduğumuz kin dolu, nefret dolu, tuttuğumuz o düşünceler ve bana iyi gelmeyen, beni bir yerlere kadar götüren sadece şeyler aşırı şekilde enerjimi emiyor. Ve ben gerçekten enerjimi bunlara vermek istiyor muyum? Gerçekten her gün geçmişte ben niye bunu yaşadım? Ben neden böyle bir geçmişe sahibim? Ben bu yaşantıları yaşamamalıydım. Neden bu anne baba benim anne babam? Neden ben böyle bir hayat bana verilmiş? Bütün bunlarla mı enerjimi harcamak istiyorum? Ve inanılmaz enerjiyi tüketen şeyler bunlar. Yok eden, tamamen emen, bitiren şeyler bunlar.
Bu sebeple enerjimi nereye doğru veriyorum? Bu çok çok önemli bir şey. Enerjimi gereksiz şeylere mi veriyorum yoksa enerjimi insanlara iyi gelmek için mi veriyorum? İnsanlara güzel sözler söylemek için mi veriyorum? İçimdeki huzuru oluşturmak için mi veriyorum? Daha sade bir yaşamla belki de bir dönem aynı şeyleri, aynı renkleri tercih etmek, aynı ceketi giyinmek, bu benim enerjime iyi gelecekse bu yolu da alabilirim. Ve bu çok çok anlamlı olacak. Enerjimi daha güzel şeylere sarf edebilmeye yol açacak. Ve bugün bu podcast'i çekerken benim için Salı günü, yani sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bugün paylaşımımı da yaptım. Belki dinleyenlerden görenler olmuştur. Yıllar önce iki bin on beş yılında bir sahne almıştım. Kilisede Müslüman kadınların ve Hristiyan kadınların bir araya gelip organize ettikleri bir programdı bu. Ve bir Kur'an okuyan bir arkadaşımız Müslüman tarafından, bir de ben sazımla gitmiştim oraya. Farklı farklı gösteriler olmuştu. Saz çalındı, Kur'an okundu. O yankılı ortamda sesli bir şekilde öyle güzel Kur'an okundu ki orada ilk defa Kur'an duyan arkadaşlar vardı. Daha doğrusu arkadaş diyorum ama hiç tanımadığım insanlar vardı. dört yüz beş yüze yakın insan vardı ve hüngür hüngür ağladılar gözümün önünde. Ve programın sonunda da farklı ırklardan, farklı dinlere mensup olan kadınlar el ele verdi ve bas bas bağıra bağıra şunu söylediler. Bu hayat Allah'ın bize hediye ettiği hayat. Dinlerimiz farklı olabilir, ırklarımız farklı olabilir, renklerimiz farklı olabilir. Hiç fark etmez. Ama dünya Allah'ın bize verdiği bir hediye. Biz ırkçılıklara karşı geliyoruz, ayrımcılıklara karşı geliyoruz. Biz birbirimize iyi gelmeyi tercih ediyoruz ve biz kadınlar olarak o kadar büyük bir görev düşüyor ki bizlere. Biz sevgiyi, şefkati, merhameti yaymayı tercih ediyoruz. Biz kökümüzle var olmayı, farklılıklarımızla birbirimizi sevmeyi, birbirimize iyi davranmayı seçiyoruz. Ve birbirimizi destekledikçe daha iyi oluyoruz. Biz buna inanıyoruz. Buna benzer cümleler kurmuştu. O kadar içime işlemişti, o kadar hoşuma gitmişti ki keşke o anı da kameraya çekseydim. Benim saz çaldığım anı kameraya çekmiş arkadaşım sağ olsun.
Instagram hesabımda paylaştım sanırım. Facebook'ta da paylaşmış oldum. Onu izleyebilirsiniz. Ancak son bu verilen derin mesaj o kadar güzel bir mesaj ki. İşte bizler kökümüzü unutmamamız gerekiyor. Değerlerimizle var olmaya başlamamız gerekiyor. Sürekli gelen yeni güzellik tarzı, trendleri, bunlar bizi oyalayan şeyler. Bunlar belki ilgileniyorsun, belki moda branşındasın, belki yanı sıra takip ediyorsun ama bu hayatımızın anlamı haline gelmemeli. Dolayısıyla geçmiş Kadınlar Gününüz, madem Kadınlar Günü bir gün belirlenmiş, sen kadın olarak olduğun gibi güzelsin. Makyaj seni güzelleştirmez. Estetik ameliyatları seni güzelleştirmez. Seni benliğinden biraz daha uzaklaştırabilebilir. Sen içindeki değerleri keşfet. İçindeki değerleri yaşa. Olmak istediğin gibi ol ve içindeki oluşturduğun huzuru, sevinci, merhameti, güzellikleri o kadar çok yaşa ki etrafındaki insanlara, önce ailene, sonra etrafındaki insanlara yansıt ve çok daha güzel olan hayatı oluştur. Bugün güzelliğine güzellik katabilmen için üç şey önerdim. Düşüncelerin, konuşmaların ve enerjinle güzelliğini çok daha fazlalaştırabilirsin dedim. Ve aslında belki de gerçek anlamda güzelleştiren bir şey var. O da şefkat, yanı sıra merhamet, yanı sıra sevmek, sevilmek. İşte düşüncelerimizi, konuşmalarımızı, enerjimize bu sevmeyi, merhameti, Allah'a olan inancı koyduğumuzda eminim çok güzel bir insan haline geleceksindir, geleceğiz hepimiz o şekilde. Aslında hepimiz bir yoldayız ve hepimiz huzurlu olmayı, faydalı olmayı, blokajlarımızı aşabilmeyi, imtihanlarımızı aşabilmeyi, bu yolda birbirimize iyi gelmeyi umuyorum. Dinlediğin için çok çok teşekkür ediyorum. Kendine çok çok iyi bak. Sevgilerimle Ebrar Demir.